Evet, Nazlı okuluna yerleşti. En önemlisi de ailesiyle bir gerginlik olmadan halloldu her şey.
Çok şükür. Şimdi sırada derneğin kurulma aşaması var ki hazırlıklar başladı bile.
Çok hızlısın bakıyorum.
Ben öyle aklıma bir şey girdi mi hemen yapmak durumundayım, yoksa içim rahat etmiyor. Çocuklar bu arada dernek kurulduktan sonra siz de çalışmalara katılacaksınız herhalde, değil mi?
Katılırız tabii.
Yani öyle her zaman değil ama boş bulduğunuz vakitlerde gelirseniz bu tarz organizasyonların içinde olmak kıymetlidir, önemlidir.
Evet, bence de.
Belki derneğin gençlik kolları olur. Biz de orada çalışırız.
Bunu çok iyi düşündün, süper olur.
Vallahi çok heyecanlı.
Ne yapalım? Kağıt oynayalım mı?
Bilerek yapmıyor. Vallahi bilmiyor yani. Sen takılma ona.
Ne oldu ki? Kanasla oynamayı bilmiyor musunuz? Ben öğretirim, çok kolay.
Ex-sister'ım Mihri İskambil oynamaz.
Niye ki?
Öyle mi gerçekten?
Biz İskambil oynamıyoruz. Çok da o oyunları bilmiyoruz. İskambil kağıdı kumarı temsil ettiği için biz pek oynamayız.
Hiç bilmiyordum.
O zaman kutu oyunu oynayalım. Hem onun kumarla bilgisi yok, sıkıntı olur mu?
O nasıl bir şey bilmiyorum ama öğrenirim.
O zaman çocuklar siz oynayın. Ertuğrul yorgundur. Biz burada çayımızı kahvemizi içeriz.
O kadar iyi fikir ki.
Tamam. Yerhamükallah.
Çok yaşa.
Biri hapşırınca karşı taraf ona yerhamükallah der.
Vallahi bizde çok yaşa var.
Çok yaşa, iyi yaşa, yerhamükellah. Hepsi olmaz mı ya? Olur. Değil mi?
Değil mi abi ya? Abi sen bayağı coolsun ya. Babam gibisin aynı.